Döneceğiz. Şimdi ben sevgili partnerime dönmek istiyorum.
Evet.
Aydın, bugün bize çok önemli bir konudan bahsedeceksin.
Evet.
Menisküsten bahsedeceksin.
Evet.
Menisküs denilince bir sürü yanlış bilgi var. Menisküs sanki olmaması gereken bir parça gibi, organ gibi mi algılanıyor?
Evet. Evet, yani çok e, benim menisküsüm varmış diye bir tabir var ya da bende menisküs var.
Nedir menisküs? Evet.
E, aslında herkeste menisküs var ve olması gereken, evet, olması gereken bir doku bu.
Göstersene bize.
E, diz maketi. Diz maketinin içerisinde bu mavi olarak görünen yapı menisküs yapısı. E, iç taraftaki, dizin iç kısmındaki menisküsün yapısı biraz daha C şeklinde, dış tarafındaki menisküs biraz daha O şeklinde.
Evet.
Peki ne iş yapıyor bu menisküs? Dizin altındaki kaval kemiği ve üstündeki uyluk kemiği, bu iki kemiğin e, arasında bir lastik kıvamında bir yapı bu aslında. Şuna benzetebiliriz. Arabanın tekerleği gibi. Ya, arabanın jantı var, üstünde de tekerlek var.
Evet.
Ama jantın e, direkt yolla temasını istemiyoruz. Tekerleği, lastik tekerleği o yüzden takıyoruz. Çıkartırsak lastik tekerleği ne olur? Bu yere sürtmeye başlar. Yani böyle düşünürsek daha hani kolay ve e, akılda kalıcı olacak. E, bu yapıdaki oluşan rahatsızlıklar, hasarlara biz menisküs hastalıkları, yani menisküste lezyon, menisküste yıpranma, menisküste yırtık diyoruz.
Evet. Evet.
Yani normalde bizim vücudumuzda olması gereken bir yapı.
Sen koruyucu hekimliğe çok değer veriyorsun.
Evet.
Biliyorum yani öncesi de çok önemli senin için.
Evet.
Peki menisküsle bir hasar, bir yırtık olmaması için neler yapmalıyız? Nasıl davranmalıyız kendimize?
Evet, yani onlara çok iyi bakmalıyız. Nasıl kıyafetlerimize iyi bakıyoruz, ayakkabılarımıza. Onlara da iyi bakmalıyız çünkü onları da kullanıyoruz. Ve üstüne basıyoruz sürekli. E, vücudumuzun yükünü taşıyor eklemin içerisinde. Çok e, yoğun antrenmanlar, çok yoğun spor aktiviteleri, hı hı. profesyonel sporcularda yırtıklar görebiliyoruz. Ya da e, yaş ilerledikçe kullanmaya bağlı dejeneratif yırtıklar. Ben bunu da şuna benzetiyorum. Bir kıyafetiniz var, bir yerinden söküldü. Bu genç bir hastada oluşan bir yırtık gibi düşünülebilir. Yeni aldığınızda. Ama kullandınız, kullandınız, kullandınız. Dokusu artık çok eskidi. Her tarafından iplikler sarkmaya başladı. Bu da yaşlı bir kişideki menisküs yapısı. Ya bu iki duruma da müdahale şekilleri farklı oluyor tabii ki.
Şimdi tedavi deyince, değil mi? Tedavi yaklaşımı deyince o zaman bir cerrahi var, bir de cerrahi olmayan yöntemler var.
Evet. Evet. Evet.
Sen bunları çok güzel birleştiriyorsun, kombine ediyorsun.
Evet.
Cerrahi olmayan yöntemlere de değer veriyorsun. Tabii uygun olan hastada. Onlar neler?
Şimdi cerrahi dışında tedavi yapabilmek için menisküs hastalıklarında çok iyi bir öncesinde hastayı çok iyi dinlemek, hı hı. çok iyi bir fizik muayene yapmak, menisküsün durumunu çok iyi değerlendirebilmek için M R görüntüleri görmek çok önemli.
Çok genç bir hasta, sporcu, menisküsünde yırtık var, mutlaka dikilmeli. Yani ona mutlaka dikilerek bir tedavi uygulanmalı. Bu hastaya biz seni iğneyle tedavi edeceğiz, P R P ile tedavi edeceğiz, kök hücreyle tedavi edeceğiz demek yanlış olur. Ama bazen menisküsün özellikle dış kısmı, kapsüle yakın kısmı, yani şu çevre kısmı çok iyi kanlanıyor. Hı hı. O bölgede biz ufak tefek yırtıklar, lezyonlar, küçük yıpranmalar görebiliyoruz. Onlar da tabii ameliyatsız tedaviler yapabiliyoruz. Ama daha içeriye doğru gitmiş, tam kat yırtılmış, artık lastik patlamış, yani öyle düşünelim. Ona müdahale etmemiz gerekiyor. Ee, ama tabii daha ileri yaşlarda biraz daha farklı yaklaşıyoruz. Daha böyle eskimeye bağlı, yıpranmaya bağlı, az önce elbise örneğinde verdiğim gibi olduğu için ona biraz daha iyi bakmamız gerekiyor. Çekiştirmememiz gerekiyor sağından solundan. Çok yük bindirmememiz gerekiyor. Ya da ekstradan içeriye, eklemin içerisine işte P R P'ler, kök hücreler, hyaluronik asitler, eklem içi enjeksiyonlar e, gibi tedavilerle biraz desteklemek gerekebiliyor. Ya da supplement dediğimiz destek tedavileri, kolajenler. Evet.
Ameliyattan da biraz bahsetsene bize.
Evet.
Zor mudur menisküs ameliyatı?
Yani menisküs ameliyatında e, ameliyatın zorluk derecesini belirleyen yırtığın şekli ve yeridir aslında. Bazen bu yırtıklarla birlikte bazı zedelenmeleri de olabilir. Bunlar kombine şekilde de tedaviler yapılıyor. Zorluğunu belirleyen şey aslında oradaki durumun vehameti diyelim. Yani ne kadar kötü ona, ona göre karar veriyoruz. Ama genelde şimdi bin dokuz yüz doksanlı yıllardan sonra biz artık artroskopi dediğimiz böyle kameralarla küçük deliklerden eklemin içerisine girip eklemin içerisini direkt izleyerekten ekrandan diğer elimizle de işlemler yapıyoruz. Endoskopik cerrahiler. Bunlar yokken öncesinde menisküsleri ortopedistler alıyorlardı. bin dokuz yüz yetmişli seksenli yıllarda alıp çıkarıyorlardı.
Evet, evet, evet.
Ama artık onları biz tamir ediyoruz. Çok önemli. Artroskopik cerrahilerde çok konforlu. Çok konforlu ve e, ameliyat sonrası hemen e, aynı gün ayağa kalkıp işte yürüyebildiğimiz, bazen yırtık e, tamirine göre hani hareket kısıtlamaları yapabiliyoruz ama çok hızlı bir şekilde işe döndürdüğümüz bir ameliyat yöntemi.
Peki şey, şey merak ettim.
Harikasın.
Buyurun.
Ee, <laughs> özellikle bu e, yırtık o, e, o küçük de olsa müdahale edilmesi gerekil, gerekli mi yoksa biraz daha beklenilebilir mi? Yani e, ne zaman cerrahi, ne zaman medikal tedavi?
Evet. Yırtığın yeri çok önemli. Evet. Evet. Yırtığın yeri çok önemli. Yırtık eğer perifer dediğimiz, yani kapsüle yakın kısımda, menisküsün orta kısmında değilse ve tam kat değilse bu yırtıklarda cerrahi olmayan tedaviler yapılabilir. Ama tam kat bir yırtık varsa, yürürken mesela dizde boşluk, takılma gibi şeylere neden oluyorsa, çömelip kalkarken sıkıntılar yaratıyorsa burada biraz daha cerrahiye yönelik tedavi yapmakta fayda var.
Artık düşünmek.
Evet.
Evet Aydın, çok teşekkür ederim. Çok keyifle anlattın bize. Konuyu tamamlayacak.
Evet. Şimdi tabii ben e, menisküsten bahsettim.
Gençlik, sağlık deyince tabii.
Az önce dedim genç menisküs nasıl oluyor? Çok sağlam yeni bir kıyafet, elbise gibi. Yaşlanmış menisküste biraz daha o kıyafeti çok kullanmışız yirmi otuz yıl. Aslında biraz da senin konun. E, sen de tabii çok güzel medikal estetik uygulamalar yapıyorsun. Hatta e, dün akşam değil mi e, bir yolculuk yaptın, geldin bir eğitmenlik değil mi?
Evet, bir seyahatten geldim yine. Evet, bir eğitmenlik eğitim, eğitiminden geldim daha doğrusu.
Dolgularla ilgili. Evet, harikasın. Evet.
Gece geç saatlerde geldim ama burada sizinle gayet enerjim iyi.
Çok güzel. E, dolgu uygulamaları yapıyorsun. Bu e, yeni teknikler var. Sürekli gelişiyor bu alanda. Bize biraz onlardan bahseder misin?
Tabii ki. Aynen sizin konularınızda olduğu gibi hani nasıl söyledim bundan yıllarca önce ortopedistler menisküs alıyordu. Ama biz de medikal estetiğe yirmi iki sene önce başladığımızda dolgular çok farklı bir yerdeydi. Günümüzde amacımız doğal dolgu uygulamaları. Yani kişiyi başkalaştırmadan, kendi özelliklerini kaybetmeden yapılan uygulamalar. Teknik çok değişti. İşte yine dolgulardan bahsetmek istedim çünkü dün bir toplantıdan gelince teknik yüzümüzü yukarıya kaldırmak.
Evet.
Yüzü yukarı doğru kaldıran, taşıyan ligamanlar, bağlar, yüzün asıcı bağları diyoruz biz buna.
Evet.
Bu asıcı bağları güçlendirmek, gençleştirmek için uygulamalara döndü.
Evet.
Eskiden hakikaten yüzü dolduruyorduk, şimdi doldurmuyoruz. Çizgiyi doldurmuyoruz. Mesela hastalarımız gelirler her zaman, işte çok söylenir değil mi dudak burun çizgisi, bu çizgiyi doldurabilir miyiz? Hayır. Eğer o çizgiyi oluşturan sebepler, onun aşağı inmesini sağlayan sebepleri tamir edebilirsek ki onlar daha yukarıda, o zaman yüzü yukarı doğru kaldırarak ve daha doğal, daha estetik bir görünümle o çizgiyi tamir etmiş oluyoruz.
Dinamik, yüzün harmonisine uygun.
Evet, kesinlikle öyle.
Evet, aynen.
O yüzden tekniklerimiz çok değişti. Yeni dolgu teknikleri.
Evet. Bu arada ben çok görüyorum böyle büyük dudaklar, çok büyük elmacık kemikleri, çok böyle bir doğal olmayan görüntüler var.
Evet. Evet.
E, bu doğallığı siz nasıl sağlıyorsunuz? Yani sizin uygulamalarınızı da görüyorum.
Evet.
Gerçekten çok güzel uygulamalarınız var.
Ne kadar seviniyorum öyle söyleyince hastalarım. Şimdi yıllar içinde hekimler, hastalar da hekimlerini seçiyorlar. Özellikle estetik uygulamalarda aynen ressamın eli gibi bizim de bir elimiz oluşuyor. Benim en büyük e, özenim, en dikkat ettiğim şey sonuçların doğal olması. Tamir ederseniz doğal olur. Yaşlanmayı kontrol altına alabilirseniz doğal olur. Ne kadar cilde yatırım yaparsak ve ne kadar yüzü söylediğiniz gibi yukarıya doğru kaldıran asan teknikleri doğru kullanırsak ve tabii ki ne kadar az dolgu kullanırsak, miktarı abartmazsak çok daha doğal sonuçlar oluyor.
Evet, bir de o var.
Cilt yatırımlarıyla dolgu uygulamalarını desteklediğim için her zaman daha estetik, pardon daha elastik yani daha gergin ve iyi bir cildi doldurmakla gevşemiş bir cildi doldurmak arasında çok büyük fark oluyor.
E, tabii hyaluronik asitlerin gençleştirici, kolajen sentezini tetikleyici etkileri de var.
Evet, etkileri var.
Biz onlardan da faydalanmış oluyoruz.
Evet.
Ama temelde yatırım önemli.
Evet.
Biraz daha fedakarlık yapmak, biraz daha fazla kendinize doğru ilgilenmek gerekiyor. Burada da mezoterapi işin içine giriyor. Ve son dönemlerde yine dolgunun ham maddesi olan hyaluronik asitleri cildi ve cildin altındaki bağ dokusunu tamir edecek, onaracak şekilde uyguluyoruz.
Mezoterapilerde güçlendirmek için. Evet.
Bu uygulamalar bizim başarımızı arttırıyor doğallık konusunda.
Evet. Bazen bize böyle yanlış yönlendirilmiş hastalar geliyor. Bir cerrahi talep ediyor mesela, bakıyorsunuz gerek yok.
Doğru, doğru.
Size de oluyor mu? Mesela gelip benim şuramı doldur, işte buramı doldur. Hiç dolgu yapılmayan yerler var mı? Ya da e, dolgu yüzün hangi bölgelerinde daha çok böyle hani uygulanıyor? Bu konuyla ilgili biraz, evet.
Aslında bu çok doğru bir soru. Artık yüzün her yerine dolgu yapıyoruz. Ama nereye, hangi katmana, hangi ürünü koyduğumuz çok değerli. Şimdi eskiden her yere dolgu yapamıyorduk. İşte çok sınırlıyorduk. Şimdi alnımıza, şakaklara, orta yüz dediğimiz hatta gözün altındaki yorgun görünen bölgeye, çene bölgesinin tamamına ama farklı yoğunluktaki dolgu ürünlerini farklı katmanlara değişik tekniklerle yerleştiriyoruz.
Evet.
Daha derinde yüzü kaldırmak için, bir sonraki aşamada ligamanları tamir etmek için, bir sonraki aşamada cildi gençleştirmek için. Böylece doğru ürünü doğru katmana koyduğun zaman her yere dolgu koyuyorsun ama dolgu koymamış gibi oluyorsun.
Evet.
Daha doğal, daha natural,
Basitçe böyle anlatmak istiyorum. Evet.
Evet.
bakıldığı zaman çok da fark edilmemesi gereken bir işlem aslında.
Evet, evet.
Ama maalesef günümüzde bu konuları biraz daha abartılıyor.
Günümüzdeki,
Ee, fazla dolgu ürünleri kullanılıyor. Bir de e, farklı e, içerikli dolgular kullanılabiliyor. Evet. Natural olmayan. E, onlar da tabii ki görsel olarak etkileyebiliyor.
evet, evet. Burada hekiminizin doğru seçimine güveneceksiniz.
Kesinlikle.
Aynı yere geliyoruz.
Ama ben tam şeyi biraz daha açıklığa kavuşturmak istiyorum. Bu dolgu uygulamasıyla mı yüzü gençleştiriyorsunuz yoksa cildin altına yaptığımız orayı tam anlaşılmamış olabilir. Cildi nasıl genç?
Cildin altına yaptığımız ürünler cildi gençleştiriyor.
Evet. Evet. Dolgu da olsa.
Dolgu da olsa.
Evet.
En önemli konu bu aslında. Yani sadece doldurmak için dolgu falan kullanmıyoruz. Cildi yenilemek ve gençleştirmek için de kullanıyoruz. Bitmiyor. Çok güzel gidiyor ama yönetmenim diyor ki süremizin sonuna geldik canlı yayın olduğu için.
Evet.
E, Taha Bey çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Meme küçültme konusunda verdiğiniz değerli bilgiler için.
Çok memnun oldum.
Aydın, ben sana çok teşekkür ederim. Çok keyifli program.
Ben de çok teşekkür ederim gerçekten.
Her pazar beraber olacağız.
Evet.
Bundan sonra anlatacağız konularımızı.
Bundan sonra beraberiz. Harika.
Sevgili izleyiciler, bugün de sonuna geldik. Haftaya aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.